Evet arkadaşlar, boyanın içine neler katılmıştı?
Sertleştirici, vernik, tiner.
Sertleştirici, vernik, tiner <laughs> boya katılmıştı. Boyası atıldı bir kat. Şimdi ne yapıyoruz?
Verniğini atıyoruz abi.
Evet, verniği atılıyor arkadaşlar. Aşama aşama önce bir temizliği yapıldı. Astarı atıldı. Boyası yapıldı. Şimdi son aşama vernikte. Evet arkadaşlar, ben konuşmuyorum. Usta konuşuyor, görüyorsunuz. Sanat böyle bir şey arkadaşlar. İnsan yaparken bile zevk alıyor. Gerçekten profesyonelce uygulama.